Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Zaptiye Osmanlı oyununda yeni bölümle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar tecrübe puanlarımızı harcayacağız ve ondan sonra görevlere gireceğiz. 269 tane tecrübe puanımız var. Bunları hemen inzivaya gidip bir harcayalım. Bakalım neler alabiliyoruz. Silahın mesafesini veya bıçağın mesafesini biraz arttırmaya deneyelim. Daha görevlere daha rahat oynayabilmek için, daha uzak mesafeden vurabilmek için silahın ve bıçağın mesafesini bakalım arttırabilecek miyiz? Silah için çok fazla istiyordu diye hatırlıyorum ama bıçağın mesafesini fullemiş miydik? Onu unuttum. Uzun zamandır inzivaya gitmemiştik. Bir gidelim bakalım. Onları bitirdikten sonra sonraki vazifeden devam edeceğiz. Görevleri yapmaya 6235 akçemiz var. 40.000'e yeni Selman Paşa'nın o müthiş silahını almaya çalışacağız. Şuradan hemen inzivaya girelim. Bakalım neler alabileceğiz. Çoğunu yükseltmiştik. Evet, hareket etmeyi yükselttik. Ata binmeyi yükselttik. Fullledik daha doğrusu. Bu zamanı yavaşlatmayı bir kez açtık. Ondan sonrasını geliştirmemiştim arkadaşlar. Evet. Kaç istiyor buna? 256 tecrübe istiyor. Mesafeyi 8 arşın arttırıyormuş. Yani silah mesafesini arttırıyor. Mermilik ekleyebiliyormuşuz buna. Hızlı dondurma. Her seviyeye bir mermi ekler. Bir mermi daha ekleyebiliyoruz. 121 tecrübeye. Bunu öğrendik. Bıçak fırlatma mesafesi. Evet. Bıçak fırlatma mesafesini arttırmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu görevlerde bıçak ihtiyacım olacak. Önceliğim bıçak olsun diyelim. Bıçağı geliştirdim. 8 arşın arttırdık. Buna da 256 istiyormuş. 205. seviye son seviyeymiş. Bıçağa bakalım. Bunun 6. seviyesi var mı acaba bilmiyorum. Silahın 6. seviyesi var mı bilmiyorum. Bir o kaldı zaten arkadaşlar. Bıçağı bir kez daha geliştirebiliyoruz. 5. seviye yapabiliyoruz. Bunu öğrenmiştik. Tabancayı 5. seviye yapacağız. 121'e 141'imiz var. Hızlı doldurma. Hayır, bu hızlı doldurma şu. 256 istiyormuş. Şuradan bir mermiye harcayalım. Bence bir mermi kapasiteye 121 tecrübeye hiç gerek yok şimdilik. Zamanı durdurma 32 istiyormuş. Buna da harcamak istemiyorum. Benim önceliğim silahın mesafesiyle bıçağın mesafesini arttırmak. Onları arttırmak için de tecrübe kasmaya başlayalım. Özellikle arkadaşlar güzergah bölümünde tecrübeyi bayağı iyi veriyor biliyorsunuz. O yüzden güzergaha ağırlık verelim bundan sonra. Çünkü şunlar önemli. Güzergah açık mı? Hayır. Şu an güzergah açık değil. Çünkü en son bölümde güzergahı bitirmiştik. Güzergahı bitirdiğimiz için şu an açık değil ama sonraki vazifeden sonra açılacak 1020 akçelik görevi hemen yapalım diyeceğim. Ancak namaz vaktini kaçırmayalım. Hemen aktifmiş zaten. Hemen gidiyorum.
Hemen inşallah kaçırmayız. Hadi bakalım. Abi niye çıkmaz sokağa girdik biz? Hadi kaçırmayalım. Hadi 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 hoca. Geldim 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 geldim. Koş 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 koş. Evet. Evet tamam. Bu da iyi oldu. Bu da iyi oldu. Şimdi sonraki vazifeye gidelim. Bakalım zorlu bir görev bizi mi bekliyor? Hemen halledelim bu görevi. Bıçağın mesafesini arttırdık. Bıçağı kullanacağız arkadaşlar. Çünkü bıçakla vurduğunuzda görünmeden sizi duymuyorlar, görmüyorlar. Görmeyince de üzerinize saldıramıyorlar. 4 tecrübe, 1020 akçelik yeni görevi aldık. Hemen nerede olduğuna bir bakalım. Şöyle. Evet, yine iki bina arasında. Şurada birkaç kez ölmüştüm diye hatırlıyorum. İki bina arasındaki bölümü tekrar deneyeceğiz. Burada çatılarda çok adam olduğu için görünmeden gitmek biraz zor olacak. Çünkü direkt tepeden sizi görecekler. Ama yine de bıçağı kullanmak istiyorum. Şurada ileriden döneceğiz sağa. Bıçağın mesafesini arttırdık. Uzak mesafelerden çatıları alabilirsem daha sessiz bir şekilde halletmeye çalışacağım. Evet, şimdi buradan çok sessiz bir şekilde ilerleyeceğim. Buradan gidersem görecekler beni. Tam açı onların önünde. Şöyle arkadan dolaşıp gitmeye çalışıyorum. Şuradan koşsam herhalde duymazlar şu an. İnşallah duymazlar. Evet. Şimdi iki arka sokakmış. İki arka sokak. Koşmayı kaldırdım. Şu an yürüyerek gidiyorum ki beni duymasınlar diye. Tek seferde bakalım geçebilecek miyiz? Tek seferde geçmeyi planlıyorum. Evet, çatıda adam var. Gördüğümüz gibi. Bıçak oraya gider mi acaba? Gitmez tabii ki. Tabii ki gitmez. Sinerek ilerleyelim bakalım. Şu duvarın dibine kadar kendimi atabilirsem. Şurada biri var. Aldım mı onu ben? Yok, alamadım. Şunu aldım. Duvarın dibine sindim şu anda. Onun yanına gelen yok mu? Şu çatı sıkıntı. Çatıyı alabilsem. Üstten aşağı beni görebilir. Bir tane aldım. Şunu da alacağım. Güzel, onu da aldım. Diğerini de aldım. Harika. Şunu. Onu da aldım. Güzel. Bıçağı uzun zamandır kullanmıyorduk. Aslında kullanmak lazım. Bakın beni hiç duymadılar. Onu da aldım. Şu arkadan geldi. Bıçakları harcayacağım kafadan. Dayı çekil aradan sen.
Şöyle etrafa bir bakayım. Yakınlarda biri kalmadı. Şu çattaki sıkıntı ama şu ana kadar beni duymadı. Hala orada. Onu da aldım. Güzel. Onu da aldım. Üsttekini de aldım. 4 bıçağım kaldı. Şurada bir kişi var. Açıyı çok daralttığı için onu göremiyorum orada. O da beni göremiyor şu anda. Biraz daha şu merdivene çıkacağım. Şu merdivenden yaklaşayım. Oradan onu görebilirim diye düşünüyorum. O çatı bana dönmedi. Geliyor. Bir tane daha geliyor. Gelsin. Gel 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 gel. Onu da aldım. Gördü. Gördü, gördü, gördü. Buraya kadar iyi gittim yine de. Buraya kadar iyi gittim ama gördü. Ama iyi adam vurduk yine de. Bakalım bundan sonra pataküte gireceğiz. Şu bıçakları falan toplayalım. İyi gittik. Şuraya kadar iyi gittik. O beni görmeseydi çok daha rahat alabilecektim. Güzel. Canımız da biraz gitmiş. Şimdi tam gitti. Şuradan bir yerden can yakalamam lazım. Evet, bir. İki tane yakaladık. Harika. Harika. Çok da zor olmayacak gibi derken yine pusuda şunun saklandığı yere bak. Bir tane daha var orada. O yukarıdan ateş etti. Direğin üstündeymiş. Adam lambanın üstüne çıkmış gene. Güzel. Şurada can var mı? Yok. Mermi varmış. Canı tam fullemiştik ama yine de gitti. Evet. Şurada bir tane daha var. Aldık onu. Harika. Şimdi şu arka tarafı temizlemeye başlayalım. Vuramadı, sıyırdı. Bıçakla çok iyi gittim ama bir tane görünce mecburen açığa çıktık. Bayağı fazla adam var. İki blokta bayağı fazla adam var. Doldur bakalım şunu.
%50 can var. Şunlarda can var mı? Sanki var. Güzel. Aldım. Alamadım. Mermileri aldı da can almadı. Şimdi aldı. Şöyle biraz arkadan dolaşıp ters köşe yapacağım. Güzel. Onu indirdim. Çatı. Onu da indirdim. Onu da indirdim. Onu da indirdim. Onu da indirdim. Güzel. Bayağı adam vardı bu bölümde. Bu bölümde bayağı çok adam vardı. Evet. Neredesiniz? Göster bakayım. Fıçıların arkasında. Yine bir fıçı fırlattılar bana. Şu köşeleri alalım. Tam kafamın üstünden bir fıçı daha geçti. Yine çok adam var. Bayağı adam var yine. Bayağı adam var. Ve ağaçlardan bir şey göremiyorum şu anda. Arka tarafı dolaşacağım. Can var mı buralarda? Gözümden kaçan. Yok. %50 canımız var. Ne olur ne olmaz. Daha temkinli olmam lazım. Ve vazife tamamlandı. Çok da zor değildi ama çok da kolay değildi. Orta seviye bir görevdi. Çok fazla adam vardı. Burada hallettik. Gelelim. Bakalım güzergah açık mı? Evet, güzergah açıkmış. 12 tecrübe. Hemen yapalım arkadaşlar. Hemen yapalım çünkü tecrübeye ihtiyacımız var. Tecrübeye ağırlık vermemiştim. Silah ve bıçak mesafesini arttırmak çok avantajlı olduğu için onları arttıralım. Şuradan gelmişken şu canı fullleyelim. Hemen güzergahı deneyelim arkadaşlar. Bir önceki bölümde güzergahı tek seferde geçmiştik. Bakalım bu sefer geçebilecek miyiz? Hemen bir güzergah deneyelim. Suikastçı yok mu? 50 tecrübe 2 akçe için. Tam tersi. Evet. Tam tersi. 50 akçe 2 tecrübe için suikastçı al bakalım. 2 tecrübe de 2 tecrübedir. Şimdi güzergah bölümü buradan başladığına göre büyük ihtimalle sol taraftaki binalardan başlayacak. Caminin üstüne kesin bir tane koymuşlardır diye tahmin ediyorum. Şimdi bakalım tahminimiz doğru çıkacak mı? Görev aldıktan sonra hemen durduracağım ki güzergah bakalım. Evet, durdurdum şimdi. İnceliyoruz. Evet, tam dediğim gibi solda bir tane caminin üstünde bir tane. Bayağı zora benziyor. Şuradan dolanacağız. Caminin üstünden geçip karşı binaya. Önce şu soldaki ikiliyi bir alalım. Önce soldaki ikiliyi alalım. Tam karşımda. İkiliyi aldıktan sonra cami üstüne bakacağız.
3,5 dakika vermiş. Uzun bir görev olacak. Şu ikiliyi aldım. Hızlı bir şekilde. Caminin üstüne şuradan çıkmam lazım. Düşmezsek harika olacak. Evet, çok güzel. Şimdi durdurduk. Şöyle bir çalışma yapalım. Sağ tarafımdaymışlar. Sağ tarafındaki binaya ben nereden çıkabilirim? En rahat şekilde. Oradaki binalara nereden çıkabilirim? Şuradan balkona atlayamam. Oraya nereden çıkacağız abi? Tekrar bakalım şöyle. Yakınlaştıralım. Üstteki binalar, sağ arkamdaki binalardan çıkacağız o zaman. Şuradan. Bir deneyeceğiz. Bu deneme videosu olsun. Devam dedik. Şuradan aşağı mecburen atlayacağım. Can gitti. Devam et. Oradaki bina şuradan, şuradan, şuradan. Tamam, gördüm, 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 gördüm. Şuradan. Senden mi uğraşacağım lan? Evet, gelmeye başladılar. Gelmeye başladılar. Çık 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 çık. Durdurduk. Hemen bakalım şimdi. Şuradaki üçlüyü mü alsak, karşıdakini mi alsak? Şurada ikili var ve şurada var. Önce şu sağdakileri alacağım. Ondan sonra karşıya atlayacağım. Bakalım doğru mu tahmin edeceğiz. Önce bunları alacağım. Şunu bir vurayım. Sonra şu karşıya atlamak istiyorum. Harika. Sonra şunu alacağım. Aşağı düşmesen harika olacaktı. Güzel. Tekrar geri dönüp karşıya geçmemiz lazım. Çok güzel. Şimdi durdurduk tekrar. Şöyle bakalım. Önümüzde iki tane var ve sağımda var. Yani şu tarafta. Önce onları alıp bu tarafa geçmemiz lazım. Oradan alıp buraya geçeceğiz. Aynen. Devam. Şuradan karşıya ama atlama şansımız var mı? Atlayamazsak aşağı düşeceğiz. Bence şu karşıya atlayabilir miyiz? Sıkıntı. Haydi oğlum, harikasın. Harikasın, atladık. Bu arada zamanımız tükeniyor. Zamanımız tükeniyor. Güzel, durdurduk tekrar. Bu tarafa hallettik. Şimdi geri döneceğiz ve karşıya atlayacağız. Bakalım nasıl yapacağız onu. Geri dönüp karşıya atlamamız lazım. Şuradan Harika. Şimdi şu üste çıkıyoruz. 1,5 dakika var. Düşme aşağıya. Hayır. Çok güzel gidiyorduk. Çok güzel gidiyorduk. Geçecektik bunu. Şurada aşağı düşmeseydim tabii ki. Hadi tekrar şansımız olabilir mi acaba? Adamlar vuramadı. Neredeyse beni kendi kendime öleceğim. 58 saniye. Tuttu. Çok güzel. 53 saniye. Durdurdum. Ne kaldı? 4 tane kaldı. Şuradan düşmeseydim 5 tane kaldı. Düşmeseydim geçme ihtimalim yüksekti diye düşünüyorum. Şimdi tekrar deneyeceğiz. 37 saniye. Geçebilirim. 33 saniye. 30 saniye. Son top. Son top. Hop. İşte bu. İşte bu. Sakin oynayınca, haritaya bakınca arkadaşlar geçiliyor. 12 tecrübede geldi buradan. Güzergaha ağırlık vereceğiz her bölümde arkadaşlar. Güzel bir bölümdü. Sonraki vazifeyi yaptık. Güzergahı bitirdik. Bir sonraki bölümde yine sonsuz avda rekor denemesi yapacağız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.